Merhaba. Bu videomuzda Nikon fotoğraf makinelerimizin deklanşör modlarını konuşacağız. Yani deklanşöre bastığımızda makinamız tek kare mi çekim yapacak, ardışık çekim mi yapacak, zamanlayıcıyı mı aktif hale getirecek, uzaktan kumandalı çekim mi yapacağız ya da ayna kaldırma özelliğini mi aktif edeceğiz, modlar üzerinden çalışacağız.
The sun shines bright as it moves across my face. I feel the light.
Fotoğraf çekerken e, konumuzun durumuna göre makinemizde bazı ayarlar yapıyoruz. Eğer konumuz sabitse deklanşöre bastığımızda tek bir kareyle net bir şekilde fotoğrafını çekebiliyoruz. Hareketli ve sürekli e, değişen e, durumlar söz konusuysa bu durumlarda ardışık çekim yaparak doğru anı yakalamaya çalışırız. Ya da bazen self timer ya da makinenin titremesini önlemek için zamanlayıcıyı aktif hale getiririz. Çok uzun pozlama durumlarında özellikle e, bu sefer de ayna kaldırma özelliğini aktif hale getirerek daha keskin fotoğraflarımızın oluşmasını sağlamayı hedefleriz. Nikon fotoğraf makinelerimizde modele göre bazı farklılıklar olmakla beraber e, deklanşör modlarımız stabil konular için S, hareketli konular için C, L'si ve H'si olmak üzere e, ayna kaldırma özelliği, timer ve sessiz modları vardır. Deklanşör modlarımızı e, modellerimizde farklı şekillerde ayarlama şansına sahibiz. Bazı modellerimizde elimdeki makinede olduğu gibi hemen burada kadranın e, mod düğmesinin vesairenin olduğu yerin altında bir e, dairesel e, ayar çarkı vardır. Bu ayar çarkının da bir kilidi vardır. Bu kilide bastırıp çarkı çevirdiğimde S yani stabil, C'nin yani continuous'un L ve H versiyonları yani high ve low versiyonları, e, quiet versiyonu, timer versiyonu ve ayna kaldırma versiyon e, özelliği var. Buradan konumuza uygun olanını rahatça çevirip ayarlayabiliriz. Bazı modellerimizde de bu deklanşör modu düğmesi butonu farklı yerlerde olabilir. Bazı modellerimizin lensin yakınındadır. Saat işareti ya da üst üste yaprak işareti şeklinde görebilirsiniz ya da arka tarafında görebilirsiniz. Bazı modellerimizin de e, ekranı üzerinden ilerleme şansına sahipsiniz. Mesela i e, nokta, e, düğmesi olan e, modellerimizde arka ekrandan bu simgelerin olduğu yere ilerleyerek istediğimizi onun üzerinden değiştirebilirsiniz. Ya da dokunmatik ekranlarda keza aynı şekilde arka ekran üzerinden, L C D ekran üzerinden bu değişiklikleri yapabilirsiniz. Şimdi bu modlar nasıl çalışırlar? S'ye aldığımızda makinamızı, makinamıza demiş oluyoruz ki konumuz sabit bir konu. Netlik yapmadan deklanşörü bırakma, serbest bırakma, çekim yapma. E, dolayısıyla otofokusta makinamız e, makine e, konuyu netlemeden fotoğrafı çekmez. Net bir fotoğrafı garantilemiş olur. Çünkü konum stabil, e, durağan bir konu demiş olursunuz. Deklanşöre parmağınız basılı da kalsa tek bir kareyle kalır. E, C'ye, C L veya C H fark etmez, o hızını ayarlar. Aldığınız zaman da belirlenmiş hız çerçevesinde parmağınız deklanşöre basılı iken ardışık çekimler yapar. Burada ardışık çekim hızını menüden ayarlama şansına sahibiz. Menümüzde kalem menümüzün, yani özel ayarlar menümüzün içerisine baktığımızda hemen orada çekim ve ekran şeklinde bir seçenek var bende. Onun içerisine ilerleyeceğim. Burada C L modu çekim hızı seçeneğim var. Burada üzerine geliyorum. C L modu çekimlerim var. Hızlarım var. Bende beş F P S'ye kadar hak veriyor. bir de olabilir, beş de olabilir. Bunlardan hızlı olanı tercih ediyorum. Yani beş F P S'yi tercih ediyorum. Deklanşör modumuzu timer'a aldığımız zaman makinamıza deklanşöre bastıktan belli bir süre sonra çekim yapmasını söylemiş oluruz. Bu süreyi eğer biz değiştirmedikse varsayılan olarak on saniye gibidir. Ee, ama istersek değiştirebiliriz. Menümüzden değiştirebiliriz elbette. Menü düğmemize bastığımızda e, hemen özel ayarlar, yani kalem menüsünün içerisinde zamanlayıcılar ve A E kilidi var benim modelimde. Onun içerisine giriyorum. Oradan ben de ikinci sayfada çıkıyor. Otomatik zamanlama şeklinde bir e, alt menüm var. Orada otomatik zamanlama gecikmesini seçenekler içerisine giriyorum ve iki saniye, beş saniye, on saniye, yirmi saniye seçeneklerim var benim. Bunlardan istediğimi ayarlayabilirim. E, selfie gibi, grup fotoğrafı gibi bir şeyin içerisinde olacaksam on saniye do- doğrudur. Ama e, tripodun üzerinde olmasına rağmen bir titreşim önlemesini devreye almak istiyorsam iki saniye gecikmeli çekip e, konunun durumuna göre e, daha az titremiş, daha keskin bir fotoğraf sahibi olmaya çalışırım. E, ben de istersen bu gecikmeli çekim sayısını çoğaltabiliyorum. ikiden Birden dokuza kadar çıkarabilirim. Burada da onu görmüş oluyoruz. Tekte bırakmayı tercih ediyorum ama istersen özellikle grup çekimlerinde bu sayıyı yükseltebilirim. Çekimler arasındaki zamanı da ayarlayabilirim ama en kısa süre benim için daha tercih sebebidir. Deklanşör modumu ayna kaldırmaya alırsam, çoğu modelde yoktur bu. E, ayna kaldırma e, özelliği de e, olan bir makinamızsa burada mirror up yaptığımız zaman, yani M up pa aldığımız zaman deklanşöre birinci basışımızda aynayı kaldırır. Bizi bekler ikinciyi basalım diye. İkinci basışımızda da fotoğrafı çeker. E, ayrıca bir de quiet sessiz modu vardır ama çok kullandığım bir mod değildir. Bu videomuzda Nikon fotoğraf makinelerimizin deklanşör modlarını değiştirmeye çalıştık. Yani tek kare fotoğraflar için single, e, static S modu, e, seri ardışık çekimler için C L veya C H modu, timer modu ve ayna kaldırma M up modlarını görmüş olduk. Deklanşör modlarına ilişkin sorunuz ya da sorunuz olduğunda videomuzun yorum kısmına yazarak bize ulaşabilirsiniz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.